Köpeklerimizin kaldığı alan burası. Kendilerine en iyi şekilde bakıyoruz zaten burada. Burada da bahçede istedikleri gibi geziyorlar zaten. Hiçbir şekilde sıkılmadan, etmeden oynuyorlar.
Baksın. Gel. Çok şey yapmasın. Yüzünü görsün. Tamam lazım.
Sana bir video gönderdim bak.
Ha, babam attığı videoda bakar.
Geçenlerde Hayvan Koruma Derneği adı altında gelen şahıslar burada köpeklerimizi gördüler. E, çok hoşlarına gitti muhtemelen. E, bizden izinsiz bir şekilde arabalarına koyup götürdüler. Bir gün önce de gelip tasmalarını çıkartmışlar. Muhtemelen şikayetçi olacağımızı anladılar. Ama bu planlanmış bir şey. Daha önceden hazırlamışlar, planlamışlar. E, geldikleri günde uyguladılar burada. Bizim kardeşimizi burada veterinere, bizim köpeklerimizi burada veterinerlere gönderdiler, yavrularımızı. E, yavrularımızı orada veterinerden de bir gün sonra gidip kendileri Hayvan Koruma Derneği adı altında isimlenerek kendileri çal, çalıp götürmüşler oradan da. sekiz tane köpeğimizi oradan, iki tane köpeğimizi de buradan aldılar, götürdüler. Hepsi cins köpekler. Biz hiçbirinin maddiyatında değiliz. Onlar bizim yavrularımız. Köpeklerimizi buraya geri getirmelerini istiyoruz. Sonuna kadar da şikayetçi olacağız. Her türlü. Hiçbir şekilde yani geri adım atmayacağız. Bu işin iş peşini bırakmayacağız.
Biz köpeklerimizi geri istiyoruz. Ama maddi şeyinde değiliz. Bunlar bizim yavrularımız. Bizim elimizde büyüdüler. Burada beraber onlarla beraber vakit geçiriyoruz. Götürdüler bizim yavrularımızı. Kolluk kuvvetlerine biz bunlarla ilgili suç duyurusunda bulunduk. Burada jandarma tutanaklarımızı tuttu. İş e, şehir, şehire indiği için polise devredildi. E, polis şu anda ilgileniyor bu süreçte. Ama herhangi bir sonuca varılmadı maalesef ki. E, bir haftadır bekliyoruz. Üzgünüz. Yıkılırız ya. İnsan yavrusunu öyle gördüğü zaman üzülmez mi? Onlar bizim yavrularımız ya. Ya son, can taşıyorlar. İnsanlar bizden bir farkı yok onların ya. Onlar da can taşıyor yani. Ben üzülmez miyim? Bir insanın öldüğünü gör, üz, öldüğünü görsek üzülürüz hep beraber. Onları da üzülürüz tabii. Elimizde büyüdüler sonuçta bunlar bizim yani. Elimizde büyümeseler bile bu bir canlı ya. Ve biz onları sağ salim geri istiyoruz. İnşallah getirirler. Ben köpeklerin yanına, yani kendi sevdiklerinizin, bunlar hay, bunlar hayvan da olsa, köpek de olsa, yani insan da olsa sevdiklerinizin yanına tanımadığınız hiç kimseyi yanaştırmayın. Kimseye güvenmeyin, kimseye emanet etmeyin sevdiklerinizi. O kadar, başka söyleyecek hiçbir şeyim yok. Biz sadece güvendik ve güvendiğimizin sonucunda çekiyoruz cezamızı. Burada bizim iki köpeğimiz çalınmadan bir gün önce yavrularını veterinere götürüyorlar. sekiz yavrumuzu. sekiz yavrumuzu veterinere götürdükten sonra muhtemelen orada veterinerle anlaşıyorlar mı, ne yapıyorlar bilmiyorum ama biz köpeklerimizi almaya geri gittiğimiz zaman köpekleri bize geri vermediler. E, bizden sonra o Hayvan Koruma Derneği adı altında gelen şahıslar, kişiler bu köpekleri oradan alıp götürüyorlar. Hasta olduğundan dolayı veremeyeceğini söyledi. Şu anda hasta olduğundan dolayı veremeyeceğini söyledi ama bizim köpeklerimiz hasta. Madem bize veremiyorsunuz, başkasına nasıl veriyorsunuz yani? Biz aslında veterinerden de şikayetçi olmamız lazım ama yani ben köpeklerimi buraya geri gelmesini istiyorum. Ben insanlarla uğraşmak istemiyorum. Köpeklerimizi buraya geri getirsinler. Bizim kimseyle işimiz gücümüz yok zaten. Ben sadece hayvanlarımı geri istiyorum.
Alalım hocam.